Herkese merhaba. Bu dersimizde bilgisayar virüslerini öğreneceğiz. Virüsler aslında insanlar tarafından oluşturulmuş zararlı yazılımlardır ve bu yazılımlar bilgisayarlarımıza gizlice girerler. Bilgisayara giren virüs, bilgisayarın yavaşlamasına veya bazı işlemleri yapmasına engel olur. Virüsler dosyalarımızın, fotoğraflarımızın kötü niyetli insanların eline geçmesine sebep olabilir. Ayrıca hesaplarımızın şifreleri veya kredi kartı gibi son derece gizli kalması gereken bilgiler başkalarının eline geçebilir. Virüsler bilgisayarlarımıza genelde internet üzerinden bulaşır. Bu sebeple interneti kullanırken çok dikkat etmeliyiz. Başkalarının kullandığı ortak Wi-Fi'lere bağlanmamak gerekir. Örneğin A V M, kafe gibi açık alanlardaki ücretsiz internetler çok tehlikelidir. Bu tarz Wi-Fi'leri binlerce insan kullandığı için virüs bulaşma ihtimali yüksektir. Virüslerin bulaşmasında kullandığımız flash bellekler de etkilidir tabii ki. Başka bilgisayara takılan flash bellek bilgisayarımıza virüsün gelmesine kolaylık sağlar. Bir diğer bulaşma yöntemi ise gelen her e-postayı açmak ve karşımıza çıkan reklamlara tıklamak. Peki çok kolay bulaştığını ifade ettiğimiz virüslerden nasıl korunmamız gerekir? Aslında cevap çok basit. Temel iki üç kurala uymamız yeterli. İlk olarak bilgisayarımızda mutlaka antivirüs programı kullanmalıyız. Bilgisayarımıza yüklediğimiz programların orijinal olması gerekmektedir. Bedava kullanmak için her oyunu ve programı yüklememeliyiz. Her internet sayfasını açmamalı, gelen e-postalara dikkat etmeliyiz. Son olarak kullandığımız cihazlara gelen güncelleştirmelerin hepsini yapmamız gerekir. Güncelleştirmesi yapılmayan bilgisayar ve telefonlara virüsler daha kolay girebilmektedir. Unutmamalıyız ki virüsler insanlar tarafından oluşturulur ve bizlere zarar vermeyi amaçlar. Bahsettiğimiz kuralları alışkanlık haline getirmeli ve teknolojiyi öyle kullanmalıyız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.